Merhaba arkadaşlar bugün. Bu de bu delikanlı lan ben seni çekiyorum, sen beni niye çekiyorsun?
Videoda bilmiyorum. Hadi gel gidiyoruz.
Bugün gezme çekeceğiz. Yürüyerek gezeceğiz.
Ne bakıyorsun kedi? Gel lan buraya.
Bak bak. Videonun derecesi düşüyor. Kalitesi düşüyor. Kediyi mi çekiyor?
Neredesin lan? Kedi nasıl?
Kediyi kesiyor ama
Aa orada gördüm.
hani
Arabanın en sonunda. Ben gizlice gidiyorum.
aha
Nerede lan? Kediyi arkadan çektim. Gel gidelim. Şu kediyi
biz gidiyor. Gezek oğlum, videonun sırasını burada harcamayalım. Bisikletle arkadaşlar bisiklet, bir keresinde bisikletle gezdim diye çektiydim hatırlarsanız.
parka falan gidelim.
Onu bu sefer iki kişiyi İlyas'la birlikte yürüyerek çekiyoruz. Bisiklet sürme bilmediği için onun bisikleti yok. Nereden gidelim? Şöyle gidelim.
Parka şu sizin okula andırıyor kadar gidelim.
Neyse böyle gidiyor.
Sizin okula gidelim işte. Lan kamera.
Ben de seni çekeyim dur. <laughs> Düşeceğiz gel. Böyle böyle geziyor.
Ha, tableti ters tutuyormuşum.
Gerizekalı. Sa sabahtan beri tablet Aa, aynı anda başlamıştık aynı sürede.
Benimki daha önde.
Işınlanma diye video videoyu durdurak ışınlanak. Sen de videoyu durdurmak mı?
Yok.
Bende var ağla. <laughs> Ha, şimdi
Nerede lan köpek? Ben korkma.
Gel lan gel.
Gel lan buraya. Kime meydan oku? Ben kork. Ben korkusuz değilim.
Çekmeye çalışacağım onu. Gel biz şöyle kaçak ya.
Gel ya sizin okula doğru gidelim.
Ahmet'le doğru gidelim doğru.
Geliyor! Geliyor! İki, bundan sonra köpek gördük mü kaçmayacağız.
Ha. Kesin kaçma.
Koşma lan. <laughs> Geliyor, ne korkuyor.
Arkadaşlar biz Ahmet'in yanına gidelim. Ben videoyu devam ettirmeyeceğim. Video uzun olsun işte ne güzel. <laughs> Çekiyoruz.
Koşun! Yardım! Ben videodayım.
Aha bakın.
<laughs>
Ay götüme terledim. Oğlum on beş derece havada. Götüm nasıl terliyor lan? Ha.
<laughs> Gel sizin okula doğru gidelim. Sizin o...
Gel Ahmet gel lan nerede? Buradadır herhalde, bilmiyorum.
Peki şuraya çek. Eve girmeyek. Videoda eve mi giriyoruz?
Hayır.
<laughs> Video çekiyoruz.
O ne lan?
Biz öyle gel geldik.
Biraz sonra gidiniz.
Hadi gideceğiz.
Aa bu da P S.
Allah.
Bu da P S oynuyormuş.
Elleme.
Tamam Ahmet gene başladı mı duşluya?
Evet sanatçı.
Kameradan bak. Aa, video durmuş.
Baba.
Tamam ne?
Evet.
Bakayım. Geri. Bakayım, göster bakayım. Getir. Oo bakın bu da F S oynuyormuş. Oyun.
Düşecek.
Senin video kaç dakika olacak?
Bilmiyorum, bir ne bayağı gezek olmadı.
on dakika falan gibi yapak. Sen hala kayıtta mısın?
Ha.
Al devrildi ya. Neyse hadi gidelim.
F S on altı oynamıyormuş, izliyormuş.
İzliyor dedim ya zaten. on altı değil lan bu, on sekiz. on yediymiş.
üç, iki, bir, pokus pokus, düşüş pokus.
Ben bunu ne yap yaptım? Niye yaptım biliyor musunuz?
Niye? Özgürlük anıtı yapmak için mi?
Yok. Şimdi göreceğim. Ben bunu yaptım.
Aynen yaptın.
Bunun için yaptım.
Lan! Lan! Kırdın. Kemiğimi kırdın.
Aa!
O da seni dövüyor. İşte cezanı böyle verirler. Hadi gel gidelim. Ahmet peşimize takılmadan gidelim gel. Hadi bizim burada işimiz bitti.
Bakın.
Bizim burada işimiz bitti, gidiyor.
Ortalığı dağıttık, kaç.
Ahmet de kaçtı gel.
Ahmet gel dedim.
Gel.
Dışarı soğuk.
Dışarı soğuk soğuk.
Hadi bay bay, biz gidiyor. Dil çıkartıyor bak bak bak. Yürü.
Bize, ben de dil çıkardım, kaç.
Hala kayıttasın değil mi?
Evet.
Gel biraz sizin okula doğru gidelim.
Bizim okul bu tarafta değil yani. Oğlum bizim okula orada çok köpek var. Gitmeyek.
Ne kadar sürer?
Bir on beş saniye falan sürer de gitmeyek.
Ya hadi gidelim ya.
Oğlum çok köpek var.
Oh! Düşüyordum. Gel şu yola gidelim.
Anam.
Bence bir şey yapmaz o.
Kapıyor orada kapıyor. Ben onu çok kaptım. O beni çok kaptı, ben onu değil.
<laughs> Onu çok mu ısırdın?
Aynen.
Hadi gel. Yo, sizin okula gidelim. Sizin okulu gösterek. Ben de bilmiyorum doğrusu da.
Bizim okula mı gidiyoruz ya?
Evet.
Gerçi şöyle gidelim. Bir dışarıdan bir görüntü alak geri dönük.
Dışarıdan okulu gösterelim.
Girilmez çünkü yasak şu an. Ve bu video bir on like gelirse bu eski okulum ama yeni okulumu göstereceğim.
Okula gireceğiz.
Eski okulumun şu anı gösteriyorum.
Eski okula gireceğiz. On like gelirse.
Camı kıracak. Camı kırıp gel. On izlenirse gene iyi lan bu. Burayı keselim bir şuralara gelincik.
Yok ben kesmiyorum.
Ben dur.
Ben direkt gidiyorum.
Ben durdurdum şu an.
Şu anda bende kamera arkası da var.
Oo. on dakika olmuş bu arada, biz dışarı çıkalım. Ama ben altı dakikadır kayıttayım.
Çünkü sen durdurdun arada sırada.
Evet arkadaşlar. Birazcık ilerledik. Köpeklerle karşılaşmazsak göstereceğim.
O, o okula gerek mi lan?
Yok. <laughs> Girmeyeceğim.
Niye? Şura mı şura mı?
Şura şura dümdüz gidiyor.
Tamam. Sen İmam Hatip'e mi gidiyorsun?
İmam Hatip şura. Şu tarafta. Ben bu tarafta eskiden buraya gidiyorum.
Arkada araba geliyor, gel şuraya.
Al arabayı kes.
Arabadan e, arabaya ezdirteceğiz.
Bu video on beş dakika gelirse arabadan altına atlayacak. <laughs>
Sen altıncı sınıfta, altıncı sınıftakiler biliyor.
Biliyor.
Bekir diye birisini tanıyor. Ha işte o benim arkadaşım. Hatta annemin kuzeni. Onun annesi.
Göster. Şu an ora eski okuldu.
Okul şu mu?
Bu bu benim okulumun eski okulu.
<laughs> Benim okulumun eski okulu ne?
Ya eski okulumun eski okulu bu yani. Eskiden bu okulda okuyorlarmış. Sonra bura sonradan gitmişler. Niyeyse bilmiyorum. Ezan okunuyor bu arada, aziz Allah.
Evet.
Sen dedin lan, evet değil.
Aziz Allah. <laughs> Allah.
Gülerek dersen kabul olmaz. Ben uydurdum takımı. Bakın İlyas'ın tipe. Çok korkunç. Kameradan girdim bir saliseliğine de. Gene korkunç lan.
<laughs>
Az kaldı az. Koluma niye giriyorsun ya?
Yok bana bak.
Bugün arkadaşlar sekizde Roblox'ta güncelleme gelecek.
Evet, Pet Simulator X Roblox'ta değil lan.
Anime eventi gelecek. Bakın arkadaşlar eski okulum bura benim.
Öyle diyorlar. Aynen okulun şu mu lan?
He, şura.
<laughs> Şu mavi sandıydım ben. Ben şu mavi sandım.
Şura. Buraya bilenler bilir zaten. Büyük ihtimal
Düşünsene burada yaşayan birileri varmış.
zaten var.
Hayır işte. Burada yaşayan bir tane seni tanıyan birisi varmış.
Bu arada okul şu bak İlyas yanıma gel, kamerama bak. Bakın park gibi şura. Yakınlaştırdım arkadaşlar.
Gidek. Orada bir video çekeriz.
Oraya gitsek mi? Gitsek mi? Gitmesek bence.
Gidek gidek.
Gidelim.
Niye lan, korkuyor musun? Aa, korkak bebek.
Bakın arkadaşlar ay orada.
Evet.
Sakın aya bakma.
Ve ışık da orada.
<laughs> Bakın ışık. Bakın ay. Bu da İlyas.
Bu da Çağatay. <laughs> Hadi gel girek parkta.
Şöyle on beş dakikası şöyle durun. Benim belim ağrıdı.
Ayağım. Ayağım kırıldı.
<laughs>
Orhan. Orhan S K.
Ortam baş.
S kaşıklı.
Ben kaçtım mı?
Orhan kaşıklı.
Bence geri dönelim.
Yok. Sanki okulda birisi, biri bizi kaçıracak.
Bilmiyorum okula girebilirsek girek lan.
Kayıtta var.
Ben bu kilidi çözüyordum da nasıl çözüyordum?
İçeriden girek. Yok.
İyi, boş ver.
Girilmiyor.
Gel gel gel.
Çöz lan.
Çünkü zaten okulum bura. Şimdi kendi ilkokulu.
Bunu bilenler bizim eve gösterdik.
Yazın Google'a yazın. Ar-
Siyah kapılı bir yer var arkasında.
Arkadaşlar bakın. Buraya buraya bakın, Sindelek Yenice İlkokulu yazın. Bu okul çıkar. Şu okul da çıkar da bu eski hal, bu yapılmış halde. Ya çıkar, siz yazın. Ya bunu izleyenler çoğu üşenecek, yazmayacak ama neyse yazın.
Benim kamera gitti.
Bakın. Bakayım. Düzelir o, düzelir. Bende de oluyor. on dakikadır geziyor, on bir dakikadır. Benim bacağım ağrıdı. Yanaklarım üşüdü. Gerizekalı videoda bile gerizekalı görünüyor.
on iki dakika oldu. Şimdi bak videoya özel bir hareket yapacağım.
Benim on bir.
Beni çek. Al şunu da bir elinde.
Dur bakayım. Çekiyorum. Allah belanı versin, bu muydu yapacağım hadi.
Terlik git. <laughs> Gel lan buraya.
Ay düşüyordum. Sakın aya bakma.
Baktım.
Evinize gelirim. Like atmazsanız da abone olmazsanız da like atma like atmayanın evine geliyorum.
Bu okulunuzda sizi öldürürüz.
Abone olmayanların gece yatağından alıyorum.
Ve okulunda dövüyoruz.
Bu es bu eskiden tutarmış bu arada. Çok kişi abone olurmuş ama artık tutmaz.
Ve
on beş dakika güneşe bakın. Güneş yok ama bakın. Bulutlara bakın daha doğrusu. Sakın aya bakma.
sakın Çağatay'a bakma.
<laughs>
Çünkü o aya bakıyor, kuralı çiğnedi. Ben de onu çek.
Bakayım. Beni niye çekiyorsun? Bakmamak değil mi?
Bence şuraya dönek.
Yok.
Şuraları gezmeye çıkar.
Bence yeter artık.
Köpekten korktun değil mi?
Dur.
Ana şu bizim öğretmenin arabasına çok benziyor.
Ben arabası zaten öyle. Aldım bacaklarımı. Aha araba. Bakın İlyas.
Çağatay.
Ya tableti çok çirkin görünüyor ama adam bilir. Kaç dakika oldu getir bakayım. Oo, ters görünüyor. on üç dakika olmuş seninki. Hala. Oo.
Ağacı çekelim, ağaç bayağı iyidir.
Oo, aç. Bakın aç. Fakat kaç.
Kaç, araba geliyor, kaç.
Bakın kaç. Gösteremiyorum. Kaç. Aha bakın burada niye taş var?
Yoksa bunu seri katil oraya birisini mi gömdü?
Video senin yüzüne artıyor.
<laughs> Korku videosuna döndü lan video. Cidden. Gel biraz korkulak. Ne var?
Gece yatağınızdan alıyor. <laughs> Eskiden bu arada benim kanalım vardı, söylemiyordum da. Gizliydi kanal çünkü. Gizli aldıydım kanalı, hala duruyor. Kimseye söylemeyeceğim çünkü gizli.
Niye bana söylemiyor?
Bu arada bu köyde bir iki kişi falan, üç dört kişi falan YouTube kanalı var. Onlardan ikisi bizim.
Evet.
Ya.
Ben onlardan birini gördüm.
Ben de gördüm.
Hatta ben üçünü tanıyorum.
Bizim okul lan, bizim öğretmenin zaten bir, onlardan biri bizim okul.
Bizim öğretmenlerden biri YouTuber ha.
Bizim, bizim okul YouTuber.
Bizim öğretmenlerden biri YouTuber.
Bunun içinde niye çöp var? Keşke göstermeseydim, midem bulandı.
Bu niye tel buraya iniyor acaba?
Niye iniyor?
Çünkü elektriği yer altından alıyor.
Birazcık arkadaşlar galiba parlaklık düşük. Şimdi de çok oldu. Şimdi karan...
Durun ben.
Abo şimdi güzel oldu ha. Baksana. Baksana.
Oy benimkine bak.
Ben de öyle. Benimki zaten şey de. Uy.
Eve geldik artık. Video burada sonlanıyor.
Bak.
Bay bay.
Ben sabah etkisi yapıyorum yalnız ha. Şu an saat beş buçuk gibi falan sabah gibi lan.
Evet.
Arkamızdan bizi çakıyorlar. Şimdi daha
Arkamızdan birisi bizi kovalıyor. Düşünsene.
vallahi video izlenirse kovasın. Kovasın.
Kova, kovayı düşünsene uzaydan kafamıza bir kova. Gel ya. Bizi avlamıyor. Gel korkak. Orada bir köpek var. Pek görünüyor mu bilmiyorum ama. Hiç korkunç değil ya. Boş ver.
Deli.